Fatih Bey.
Sayın Valim, biraz daha içeri.
Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle bir takım etkinliklerimiz var Amasya'da, biliyorsunuz. Şimdi de bizim Gümüşhacıköy ilçemizde tekerlekli sandalyeli basketbol oynayan çok güzel arkadaşlarımız vardı. Hakikaten biz de onlarla bir araya geldik bugün. Amasya Protokolü, Emniyet Müdürümüz, Belediye Başkanımız, il başkanlarımız hepsi burada. Başsavcılarımız burada. Çok güzel bir zaman geçirdik hakikaten Gençlik Spor Müdürlüğümüzün organizasyonunda. Onlarla bir olduk, beraber olduk. Heyecanlarını paylaştık. Kazasız, belasız olması çok kıymetli bizim için. Çok teşekkür ediyoruz size katılımlarınızdan dolayı. Güzel bir maç oldu. Centilmence devam ediyor. Ben ilk yarıyı tamamladım. Onlar ikinciye devam edecekler.
Kazanan kim oldu Sayın Valim?
Dostluk her zamanki gibi. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Vali Beyimiz Önder Bakır aracılığıyla buraya davet edildik. Sağ olsun kendisine. Güzel bir maç yaptık kendileriyle. Güzel bir ortam oldu. Sağ olun. Bugün de Dünya Engelliler Günü. Hepinize teşekkür ederim. Hiç kimse düşünmesin ki ben engelli olamam diye. Her canlı bir birey bir engelli vasfıdır. Bunu unutmayalım. Bize biraz daha değer verirseniz biz de memnun oluruz.